Hani eski zaman masalları anlatır, hüznümü huzura
Annem bir kahraman.
Anne nedir?
dolarsın.
Anne cennettir.
Kaşım gözümden çok içim bir parçan.
Anne çiçek.
Annem sen benim yanıma kalansın. Hani bir biblon vardı kırdım, üstüne ne kırgınlıklar yaşadın.
Anne demek dünya demek.
Ama bil ki ben de parçalandım.
Anne demek sevgi demek. Anne demek emek demek.
Annem ben senin yanına kalanım.
Çünkü benim annem bir melek. Anne, anneler günün kutlu olsun.
Annem annem sen üzülme, sözlerin hep yüreğimde.
Gökkuşağı gibi rengarenk sevgi demek. Anne demek cennet demek.
Annem annem gel üzülme, ben hala senin dizlerinde.